Abim sağ olasın, yolun açık olsun. Yurdumun insanını canına kurban olurum ya. Hadi aldırdı. Abim eyvallah.
Ben senin için durmadım ama.
Vallahi ileride beni abinin indirdiği yerden. Erdem abim eyvallah.
Hadi yolun açık olsun.
Yolun açık olsun.
Sağ ol.
Bakalım paslanmış mıyız? Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Otostop başlasın. Dostlarım hepinize selamlar. Ben Berkoo ve sahnelere geri döndüm. Bir sene sonra tekrardan otostopla çıkacağım yeni bir yolculuğa başlıyoruz bugün. Bu benim tekrardan bu şehirden bir kaçış öykümü izleyeceksiniz bu defa. Hazırsak hadi yola çıkalım. Şehirden ayrılmadan önce son kez bir vapur yolculuğu yapmak istedim. Bugün otostopla İstanbul'dan nasıl çıktığımı, nasıl yol aldığımı anlatmaya çalışacağım. Yani aşama aşama gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Belli bir rotam yok. Tam net değil kafamda. Şimdi otostop çekeceğim ilk kısma doğru gidiyoruz. Hadi gidelim. İstanbul'dan çıkarken kullandığım birkaç noktadan biri de işte Kadıköy'e gelip Kadıköy metrosunu kullanacağız. Gideceğimiz duraktan sonra olaya başlayacağız. Aşama aşama anlatmaya çalışacağım tüm hikayeyi. Kalbim ilk günkü gibi, ilk gün dünya turuna çıkarken de bu metroyu kullandım. Buradan gittim otostop çekeceğim yere. Öyle kit kit atıyor. Hadi başlasın. Abi bak, olduğumuz yer burası. Biz şuraya gideceğiz. Tavşantepe'ye. Yalnız metro gitmeden çabuk çabuk insanlar indi. Şimdi yaklaşık işte bir saatlik falan bir yolculuk. Hadi gidelim.
Mano arriba los que no tienen anillo.
Gençler, Tavşantepe metrosuna geldim. Şimdi metrodan ikinci çıkıştan çıkıyorsunuz abi. İkinci çıkış işte Tuzla E5 yan yola doğru gidiyor. Çıkıp abi metrodan köşeyi döndükten sonra şu tabelayı göreceksiniz. Birinci çıkıştan çıkarsanız Kadıköy yönüne doğru yanlış otostop çekersiniz. Bu yönden aşağı doğru yardıracağız. Şimdi dünya turuna başlarken de ben yine buradan çektim otostopu. Gazabımız mübarek olsun. Hadi Berkoo. Abi şimdi şehirden olabildiğince uzaklaştık. Tavşantepe'ye geldik. Buradan otostop çekmeye başlayacağım ki giden arabaların hepsi işte İzmit, Sakarya, Bolu yönüne doğru gidiyor. Bakalım paslanmış mıyız? Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Otostop başlasın. Ve ilk arabamız durdu. Eyvallah abim. Arkaya atıyorum. Selamun aleyküm.
Nereye gidiyorsun? Aleykümselam.
Nereye? Vallahi Afyon'a, Ankara'ya doğru yardırıyorum. Video çekiyorum, senin için sorun olur mu?
Yok, ne olacak?
Tamam, <laughs> eyvallah. Adın ne abi?
Erdem.
Erdem. Ben de Berkoo. Otostopla öyle yardırıyorum. Gençler, ilk araba durdu.
Bir bakalım.
Tam bir sene sonra otostopa tekrar başladım. İlk dünya turuna çıktığım zaman da tam buradan başlamıştım otostopa. Şimdi Erdem abi aldı beni. Böyle çok beklemedim aslında. 4-5 dakikadır duruyorum. Yani olay olabildiğince abi İstanbul'un dışına çıktığınız anda bir şekilde akıyor. Bu yol böyle İzmit'e, Sakarya'ya doğru gidiyor. Sen nereye gidiyorsun abi?
Ben Gebze'ye gidiyorum.
Tamam. Yol üstünde herhangi bir yerde inip
Alayım mı almayayım mı diye düşündüm. Böyle baktım temiz bir yüz. <laughs> Geç. Dedim alayım bunu ya.
<laughs> Cansın.
<laughs>
Erdem abi, peki bir iki cümleyle otostop hakkındaki düşünceni söyleyebilir misin?
Ya otostop yani insanlar bazen mecbur kalıyorlar otostop çekmeye yani.
Gençlerin otostopla gezme olayına ne diyorsun?
Ama gençler için bu bir şey oldu böyle ya. Ben diyorum ya, benim de bir akrabam var. Şimdi Japonya'ya gidecek. Çok yere gitti. Instagram'dan takip de edebilirler yani, öyle arkadaşlar ilgileniyorsa.
Süper.
Vosvos'u falan filanı var işte. Vosvos'la grup grup toplanıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Güzel bir şey yani. Gençler bayağı bir yaygınlaştı bu. Ben bazen takip ediyorum, bakıyorum. İyi yani, güzel geziyorlar gençler.
Süper abi. Eyvallah beni aldığın için. Gençler şimdi yola devam. Bakalım yolda başka <laughs> neler olacak. Hadi gidelim.
Değirmenin suyu, bak otostoptaki <laughs> en muhteşem soruyu direkt sordu Erdem abi.
Herkes bir yerden bir şey yapıyor.
Nereden geliyor bu <laughs> paranın kaynağı?
Meyvenin suyu.
Abi gittiğim ülkelerde çalışıyorum işte. Bileklik satıyorum, köpek gezdiriyorum, barda bira dağıtıyorum falan.
Genel olarak tabii.
Yapacak bir sürü iş var. Bir de hostellerde falan gönüllü çalışıyorum. Çok iyi paralar kazandığım da oldu, hiç kazanamadığım da oldu. Öyle geçinip gidiyoruz ya.
Başka ne yapacaksın? Çünkü sabit kalmadığı için sabit bir işin de olmuyor. Mecburen işte o tarz şeyler yapıyorsun.
Aynen öyle.
Allah kolaylık versin ya.
Bir de otostopun bak ilk kuralı beyler bayanlar. Beklerken o ilk araba durana kadar psikolojikmen bir baskı hissediyorsun, tamam mı? Böyle arabadakiler sana bakıyor, ne yapıyor lan bu? <laughs>
Bu devirde otostop mu kaldı falan ha?
Falan diye. Aynen. <laughs> Erdem abi direkt böyle yaptı. <laughs> Eyvallah abi tekrar.
O kadar trafik vardı. Bütün trafiği senin için durdurdum bak.
Eyvallah.
İyi ki de durmuşum ama ya pişman olmadım.
Eyvallah kral.
Sana bol şanslar diliyorum.
Eyvallah.
Yolun açık olsun. Her şey gönlünce olsun.
Eyvallah.
Kendine iyi bak.
Şöyle çantayı alalım. Erdem abi eyvallah.
Hadi yolun açık olsun.
Yolun açık olsun.
Sağ ol.
<laughs> Abi böyle ilk otostopumuz başarılı. Gebze'ye kadar geldi. Şimdi şeyden sonra Erdem abi içe doğru giriyormuş. Ben buradan tekrar otostop çekmeye devam edeceğim. Bulabilirsem Sakarya arabasına falan bineceğim. Bakalım hadi ikinci otostop başlasın. Abim eyvallah.
Ben senin için durmadım ama.
Vallahi ama.
Vallahi araba arıza verdi, ondan durdum.
Aa, kusura bakma ya, alayım o zaman.
Nereye gidiyorsun?
Ya İzmit'e Sakarya'ya doğru gidiyorum.
Ben döneceğim ama ileriden zaten.
Tamam eyvallah abim.
Ben araba şey verdi, onun için durdum.
Kusura bakma. <laughs> Yanlış otostop. Bir daha bekleyeceğiz. Ya ileride beni abinin indirdiği yerden köşeye doğru bir dönemeç var. Çayırova yoluna doğru dönüyordu. Ben de birazcık yürüdüm. Bu noktadan tekrar deniyorum şansımı. Hadi artık. Abi sonunda durdu bir abi. Adın ne abi?
İsmail.
İsmail abi durdu. Şimdi Bursa'ya doğru gidiyormuş o. Ben bir yol ayrımı gibi bir yerde ineceğim. İyi gidiyor hala otostop. Haydi devam. Eyvallah.
Arkadaşlar şimdi Şakir abi aldı beni arabaya. Şakir abi, senden de otostop hakkında bir iki cümle düşünceni alalım abi.
Ben insanlık adına her gördüğüm insanları hep yolda mağdur bırakmıyorum, alıyorum. Elimden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyorum. Biz böyle olmamız lazım. Birlik ve beraberlik olmamız lazım. Bizim bizden başka dostumuz yok. Hiçbir dostumuzu yolda bırakmamak lazım. Elimden geleni yapıyorum ben.
Çok sağ olasın abi. Şakir abi beni de arabasına aldı. Şimdi dimdirek gidiyoruz. Türkiye'de aslında gerçekten otostopa dair bence güzel bir kültür var. Parmağını kaldırdığında yolda bırakmıyorlar. Hani birçok ülkeye kıyasla deseniz 40 ülkeden Berkoo en iyi otostop neresiydi? Benim için İran ve Türkiye oldu. Zaten birbirine çok yakın iki ülke, kültür olarak da benziyoruz biraz.
Evet.
Yolda bırakma olayı yok. İran'da da öyleydi.
Aynen, aynen, aynen.
Parmağımı kaldırdığım gibi sen bilirsin. Şakir abi Vanlı.
Evet, evet, evet. Biz zaten İran sınırındayız. Sıkıntı yok yani. Biz orası kültürümüz aynı.
Aynen. Ama en basit Türkiye'de otostopta doğudaydı gerçekten.
Aynen, aynen.
Allah hiç beklemiyordum bile.
Başka bir yer almaz yani. Başka bir yer almaz.
<laughs> Öyle. Haydi yolumuza gidelim.
Yolun açık olsun kardeşim.
Eyvallah abim, sağ olasın.
Yolun açık olsun.
Abim sağ olasın, yolun açık olsun.
Başarılar. Güle güle.
Yurdumun insanını canına kurban olurum ya. Dostlar yeni bir araçtan selamlar. İzmit'in çıkışına doğru beni Osman arabaya aldı. Osman eski otostopçulardanmış. Çekemedim arabaya binişimi. Osman sağ olsun durdu.
Biraz sıkıntılı bir yerdeydi de o yüzden.
Aynen.
Ya bu pandemi koşullarında normalde otostopa çok sağlıklı bakmıyorlar ama ben de o yollardan geçtiğim için hani o her arabaya acıklı bakışı <laughs> bilirim yani. Keşke alsa bir.
Cansın bro. Böyle bir yolculuğumuz gerçekleşiyor. Sen peki daha önceden otostop çektin mi hiç Osman?
Çektim çektim. Ben senin gibi çok yurt dışı bazlı değil de ben de tüm kıyı şeridini dolaştım yani şu son 3 yılda filan. O hazzı bilirim hani o bir yerlere aynen öyle.
Otostop çekme kültürünü. <laughs> Cansın gerçekten. Ama şimdi kendi arabam var.
Ya babamın arabası da işte mecbur evi boşaltmaya gidiyoruz.
<laughs>
Biz de çok zengin olduğumuzdan değil yani.
Eyvallah buram, tekrar sağ olasın. Şimdi Osman'la birlikte Eskişehir'e kadar gideceğiz abi. Benim aklımda da o vardı. Şimdi yola çıkarken tam bir konseptim yoktu. Lan Berkoo şey mi yapsak? Götür beni gittiğin yere konseptimi yoksa Anadolu'nun bağrı mı?
Osman Eskişehir'e gidiyor. Ben de oradan Afyon'a doğru devam edeceğim. Bu gece Afyon'da kalacağım. Başka bir atraksiyon olursa çekerim zaten. Hadi abi yolumuza gidelim.
Eyvallah.
Anadolu'nun bağrına girelim be. Sadece otostop almakla kalmadı. Osman Kral bak YouTube'dan hemen abonelik işlemlerini başlatan. <laughs> Eyvallah bro. Sağ olasın.
Yolun açık olsun.
Eyvallah kanka. Bir saniye. Eyvallah brocum. Çok sağ ol her şey için.
Yolun açık olsun, her şey gönlünce olsun dostum.
Kendine iyi bak. Eyvallah. Otostop yolculuğumuz buraya kadar. Eskişehir'e geldim abi. Son dakika bir karar değiştirdim. Bir Eskişehir havası alayım öyle ineyim dedim Konya tarafına doğru. Normalde Afyon'a doğru gitmeyi planlıyordum. Dostlar video böyleydi. Çok uzatmayayım. Biraz daha otostop kültürünü anlatmaya, otostopla gezmeye, hatta yola nasıl çıkıyorum onu göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Yeni videolar, yeni maceralar, hatta yeni yollar başlıyor. Allah'a emanet. Haydi bakalım.